Evet, şöyle şahane bir tavuk ve pilava ne dersiniz? Öncelikle bir bardak kendi ölçümle pirinç ıslatıyorum. Şöyle iki üç kaşık tuz ekledikten sonra kaynar su ilave ediyorum ve tavuğu parçalamaya geçiyorum. Tavuğu şöyle iri parçalara bölüyorum. Şu kenarındaki parçaları alıyorum. Bu muhteşem olur çünkü e, tavuk yağlı. Buna ayrıyeten yağ koymayacağım için bu gerçekten çok güzel, harika bir yemek olacak. Tavukları tek tek yıkadım ve şimdi tencereye alıyorum. Şimdi üzerine tuz, karabiber. Bunu böyle harmanlıyorum. Tekrar üzerine tuz. Tuz az olursa tadı güzel olmaz. Onu belirtmek istiyorum. Tekrar karabiber. Yiyenlerin ısrarla istediği benim çok meşhur yemeğimdir bu. Evet, şimdi kapağını kapatıp ocağa alıyorum. Evet, tencereye aldım. Şöyle kaynamaya başlarken hemen altını kısıyorum. Böyle kısık ateşte bir saat pişecek bu. Pilav için tencereye tereyağıyla margarin karışık bir şekilde koydum. Eriyen yağın üzerine ölçü bardağımla bir bardak su, kaynamış su, bir kase haşlanmış nohut ve şimdi içerisine yıkamış olduğum pirinci bırakıyorum. Ve üzerine tuzumu atıp kapağını kapatıyorum. Evet, şöyle tane tane pişen pilavın altını kapatıyorum. Tabii ki kağıt havlu koyarak fazla nemini alıyorum. Şimdi şunu şöyle bir çevirelim.
Evet, tavuk pişmiştir ve altını kapattım. Şimdi bunu çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, maç var diye e, sessiz hızlı çekimi aldım. Tavuğu boşalttıktan sonra pilavı tavuğu pişirdiğim tencereye boşalttım. Burada bambaşka bir tat oluyor tabii ki. Tavukları da gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Bu lezzeti başka hiçbir tavuk yemeğinde alamazsınız. Bunun tadı başka bir şey arkadaşlar.